Şimdi dünyadaki sistem bu. Sizi sömürmenin yöntemi size bu sistemi dayatmak. Bugün Türkiye'deki birçok ekonomistin de sözcülüğünü yaptığı sistem bu. Hani sizin sürekli takip ettiğiniz acaba ne dedi? Acaba bu ülke nasıl kalkınır? O ülkeye adalet gelirse kalkınacakmış. Nasıl kalkınacak adalet gelirse? Çin'de adalet mi var? Kalkındı. Zengin. Rusya'da adalet mi var? Hukuk mu var? Yok. Niye zenginler? Niye geçinebiliyorlar? Çünkü bu sisteme diyor ki ben senin sistemine uymayacağım. Ben bu sisteme uymam. Suudi Arabistan'da adalet mi var? Allah aşkına ya. Arabistan'da adalet mi var? Niye Araplar gelip bütün tatil beldelerini işgal ediyor Türkiye'de? Niye bu kadar zenginler? Niye bütün lüks markalardan onlar alışveriş yapıyor? Lüks araçlara onlar biniyor, siz binemiyorsunuz. Demek ki adaleti para için getirmeyeceksin. Bu ülkeye adalet gelecek. Gelmesi şart. Ama bunu para için getirmeyeceksin. İnsan olduğun için getireceksin. Sen adaleti tesis ettin, para yok ya. Sonra başka siyasiler de çıkıyor. Ne diyor? Yurt dışından yatırım alacağız. Yatırım ne kardeşim? Bana anlatsana. Yatırım dediğin ne senin ya? Yatırım dediğin adam gelip Antalya'ya fabrika mı açacak? Tarım arazilerini çevirip ürün mü üretecek? Milyonlarca insanı bu ülkede istihdam mı edecek? Senin yatırım dediğin senin borsana para sokacak. Parasıyla daha zengin olacak. Yine sen çalışacaksın, sen emek yapacaksın, sen üreteceksin. O 3 kuruş kağıdını boyadığı parayla senin emeğini satın alacak. Hikaye bu. Biz de diyoruz ki hayır kardeşim, senin emeğin para edecek. Senin emeğinin karşılığında devlet piyasaya para verecek. Sistem bu. Anladınız mı milli ekonomi modelini? Bu.